Mekanı çok beğendim ama.
Hı?
Çok beğendim burayı.
Rengi mi?
Yok burayı ya, merayı.
Ha, burası çok güzel ya. Ben de beğendim.
Dibi muhtemelen biraz kaya, takılma ihtimali olabilir.
Lütfen.
Şu sol. Hop.
Tamam, söyleyeyim.
Aldım. Aldım lan. Aldım, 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 aldım. Aldım. Kepçe, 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 kepçe.
Geldim, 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 geldim.
Dur bakayım. Takmadıysa.
Dur dur, bırak gitsin, bırak gitsin. Güzel, güzel.
Güzel. Aldım. Al. Gitme.
İneyim mi aşağı?
İn, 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 aldım. Gitme oraya, gitme. Ya, gitme.
Dur, dur, dur.
Yazılı, yazılı.
Dur, sen otur.
Yazılı. Yazılı.
Tamam, biraz yor, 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 yor.
Barakuda mı lan bu?
Yor, yor, yazılı.
Yazılı.
Yor, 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 yor.
Yazılı.
Yor abi. Ben hazırım.
Yazılı yazılı. Hazır mısın? Biz de.
Bizde.
Eller.
Bizde. <laughs> Çak. Çak.
Çakamadık da.
<laughs>
Gel. Kepçeyi bana ver.
Ben geleceğim. Geleceğim.
Gel.
Bir dakika. Ayağını çek.
Gel. Gel. Evet.
Kayıt açık mı?
Açık.
Güzel.
Güzel.
Abi ben dedim abi bu maket kesin çalışır. <laughs> Nasıl?
Evet. Oo.
Tek renk ya. Başka renge ihtiyaç yok.
Gel. Balığı gösterelim.
Güzel.
Güzel güzel. Hele.
45 var herhalde.
Oo, güzel büyük boy.
Güzel boy. Tebrikler abi. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Darısı daha güzel senin olsun.
Kısmet. Hadi bakalım.
Gel çıkar. Hatta çıkarıp ben bir daha deneyeyim.
Evet. Ben şimdi şöyle yapayım.
Değil mi?
Tut sen kepçeyi.
Sen geç çıkarayım.
Şu jakoyu boşaltayım önce. Ondan sonra pense çıkartayım.
He? Dur dur dur.
Senin props.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Grip mi geçireceğim?
Hı.
Kamışı alayım mı elinden diyeceğim de maketi sökmemiz lazım önce.
Gerek yok, gerek yok.
Grip bende de var. Bırak bırak, bende de var.
Ah, al al çıkar.
Senin gripin bendeydi zaten.
Ah, çıkar.
Zaten bu çabuk gidecek biliyoruz.
Aha.
Hemen güzel. Zaten ağzına geçti.
Benim güzel bir fotomu çek ya.
Gel.
Haydi. Benim telefonum nerede?
Bu arada burası sakat. Sen şöyle çık.
Yani. Ha?
Şöyle çık. İleri ittir arada.
Deniz arkaya.
Bak şuna. İyi sinek varmış yalnız.
Aynen. Dur şuraya ineceğim ya.
İyi. Video mu çekeyim?
Yok, bir fotoğraf. Süper. Süper.
Bu güldüğün de güzel olmuş. Burada balık çırpındı. Bu ilk foto yine çırpındı.
Süper. Tamam.
Güzel.
Süper. Ben hemen sağ ol.
Abi tekrar tebrikler.
Hemen atayım bunu, devam et. Şuna mı atsak ya?
Şey Jaco'ya.
He? Boş mu?
Jaco ya abi ya boşalttım onu. Doldur.